Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bu arada üstüm başımda düzeltiyorum. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar. Bir süredir Fenerbahçe'yi konuşmadık. O arada transferler geldi ama yine devamı gelecek. Fenerbahçe'nin bulunduğu yerden iç ve dış transfer hareketliliklerinden bahsedecek olduğumuz güzel video geliyor. Sonuna kadar izlemede kalmanızı rica ediyorum. Ve beğeni atarak, abone olarak verecek olduğunuz katkıların altını bir kez daha çiziyorum. Çünkü sayenizde videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Fenerbahçelilerin önüne de düşmüş olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar. Benfica maçı hazırlıkları devam ediyor. Rövanşı kazanıp Şampiyonlar Ligi vizesini almak isteyecek ve gördüğüm kadarıyla da oldukça istekli Fenerbahçe var ve Vinçes'inde yönetecek olduğu karşılaşma ki niye bunu söylüyorum? Çünkü Portekiz tarafının itirazda bulundu. Daha doğrusu sesini yükselttiği atama oldu. Fenerbahçe bu maçı kazanarak intikam da alacak arkadaşlar. İntikam almak da istiyor çünkü oradan bir Kerem olayı vardı. Gerçekleşmeyen transfer haline geldi. İlginç şeyler de yapmaya başladılar. Yani iyice saçmalamaya. İçeriden devam edelim. Djiku'ya teklif var. Teklifte bulunan takım da Lille oldu. Ayrılığı kapıda. Bu hafta, bakın bu hafta ayrılıklar konusunda hareketlilikler yaşanacak. Çünkü yabancı kotası dolu. Çünkü Fenerbahçe lisans çıkarmasa dahi ödeme yapmak zorunda. Archie Bravo artı bir parantez açmak istiyorum. Fenerbahçe kariyerini 2 gol 2 asistle başladı. İyi ki Milan'ın elinden alınmış dedirttirdi. Gerçekten de büyüleyici başlangıç yaptı. Ve Santo Livakovic'i istedi ama anlaşma sağlanamadı. Givo neyin peşinde onu da anlayabilmiş değilim. Diğer taraftan başka teklif olduğu bilgisi de var. Hem ayrılmak istiyor ki kesik etinden dolayı hem de transferde zorluk çıkarıyor. Zaman içerisinde ayrılığı beklediğim isimlerden biri. Bir olumsuz haber de Lunin'den geldi. Ayrılmak istemediğini, fırsat buldukça oynayacağını söyledi. Yani yedek almaya razı. 2030'a kadar da sözleşmesi bulunan kaleci eldivenden bahsediyorum. Saadettinsaran resmen başkan adaylığını açıkladı. Sloganı ne sabır ne süre, söz Fenerbahçe. Bakalım fikri süreç içinde değişir mi? Geçen sezonda yani önceki seçimlerde de böyle yapmıştı. Bu sefer daha kararlı geliyor gibi. Yusuf Akçiçek'ten devam edelim. Inter talip oldu. İlk teklifi olan 16 milyon euroyu 17 olarak güncelledi. Ama red cevabı aldı. Fenerbahçe'nin Yusuf için istediği rakam 20 milyon euro. Yeni keşfedilmiş gibi az şans buluyor. Yerli oyuncularından yana sıkıntısı olan Fenerbahçe var. İsmail Yüksek'i yavaş yavaş 11'de görmeye başlamışken Yusuf Akçiçek forma giymeksizin transfer olursa gülerim arkadaşlar. Oldukça iyi futbolcu. Fenerbahçe kıymetini bilmiyor. Fakat dünya takımlarından Inter kendisine talip oluyor. Sadece o mu? Milan da yokluyor. Bu bilgi de var. İtalyan basını bu haberi servis ediyor.
Gerilim devam ediyor. Benfica oyuncuyu hocasının da isteğiyle tutmak istiyor. Fenerbahçe maçında sahaya sürüyor ama Tondela maçında 67. dakikada oyun alıyor. Ne istediklerini veya daha doğrusu ne yaptıklarını kendileri dahi bilmiyor. Merkez orta sahada Leipzig'ten gelebilir arkadaşlar. Demin Özek devreye girdi. Almanya'ya gidecek bilgisi var. Szymański'nin yapamadıklarını yapacak oyuncu arayışında ve Christoph Baumgartner listede çok yönlü oyuncu, 2028'e kadar da sözleşmesi var. Ucuz olmaz. Bunu söyleyeyim. Ucuz olmaz. Ama bu gibi önemli oyuncuların farkları olacağından ötürü transferinde gerçekleşmesi lazım. Yani 3'e 5'e bakılmaksızın yapılması gereken transferler. Bazen ucuz etin yahnisine kaçılıyor ama aması var. Biraz daha üstüne çıktığı takdirde daha özel oyuncuları indirebilir. Asıl 10 numara Tielemans Aston Villa'da oynuyor. İstenilir arkadaşlar. Beğenilen de oyuncu. 9 milyon euro maaşı var. Neden bıraksın diye sorabilirsiniz. Aston Villa'nın maaş bütçesi gelirinin %80'ini aştığı için maaş yükünü aşağı çekmek zorunda. Yani onların federasyonu müsaade etmiyor. Adabas'ın servis ettiği habere göre futbolcu 7'ye gelmeye razı. Çünkü Türkiye'de vergi düşük, eline kalacak olan net rakam belli. Oysa ki adada aldığı maaşın %40 vergiye gidiyor. Ucuz oyuncu değil. Aston Villa'nın 35 milyon euroluk isteği var. 53 maçta 5 gol, 10 asistle oynadı. Bir merkez orta saha 10 numaraya da evrilebilen 10 numara merkez orta saha iki pozisyonda oynayabiliyor. Bir de Fulham'ın 10 numarası Andreas Pereira var. Hocası düşünmüyor. Manchester United maçın kadrosunda da yoktu. Bir yıl daha sözleşmesi kaldı. Bir 18 milyon euro güncel piyasa değeri var. Önce Kerem sonra Tielemans olur mu arkadaşlar? Bunu da sormak lazım. Fakat bu arada bahsetmiş olduğum Andreas Pereira da Fenerbahçe'nin listesinde olan bir diğer isim. Şimdi Tielemans olayına tekrar girecek olursak biraz ağır bulunan futbolcu. Bunu da belirteyim. Alvarez'le beraber orta sahayı hantallaştırır diye düşünenler de var. Buna rağmen güncel piyasa değeri 35 milyon euro ama transferi oldukça zor görüyorum. Rakam konusunda oyuncudan yana sıkıntı yok ama eğer ki Aston Villa düşmediği takdirde bu yükün altından kalkamayacak ve düşmek zorunda ki oyuncudan çıkabilsin, maaş bütçesinde rahatlatabilsin. Bissouma hala gündemde mi diye bir soru geldi. Cevaplayayım. Adabasına göre hala Fenerbahçe'nin gündeminde, Fenerbahçe'ye servis ediliyor ve ilave olarak disiplin nedeniyle kadro dışı kalan futbolcu olduğunu da bilgisini vardı. Tekrara düştüler. Fenerbahçe'nin 11,5 milyon euro teklif ettiği fakat yetersiz bulunduğu detayını da aktardılar. Tottenham Malili orta saha için 15 istediğini de aktardılar. Sözleşmesi bir yıl sonra sona erecek. Aslında Fenerbahçe çok istekli değil. Yani çok istekliydi ama değil. Çünkü transferini yaptı. Buradan sonra yapsa ne olur, yapmasa ne olur. Jahovic mi geliyor diye de dedikodu türedi. Bu dedikoduyu da aktarayım.
Jahovic ile ilgili Fenerbahçe'nin ilgisi vardı ama şu an kapalı kutu, gelişme yok. Daha doğrusu var da kimse bilmiyor, onu da bilemeyiz. Net ifadeler kullanmaktan çekiniyorum. Hani olursa tadından yenmez. Gönderileceklerle ilgili hareketlilikler bu hafta içi dediğim gibi devam edecek. Uğurcan'dan vaz mı geçildi? Çünkü yabancı kaleci bakınıyor. Livakovic'ten de artık çıkma zamanı geldi. Geç bile kalındı. Ve devre arasına kalmaksızın Livakovic'ten ayrılmak isteyen Fenerbahçe var. Zaten eldiveni de teslim etti. Kaleyi de teslim etti. Bu doğrultuda Uğurcan'la ilgili sıkıntı var. Çünkü Trabzon basınına göre 20 milyon eurodan aşağı düşmeyen Trabzon var ve takası da kapalı olduklarını aktardılar. Bu rakamda Fenerbahçe'nin transfer limitlerini zorluyor, müsaade etmiyor. Fakat olsa iyi kaleci tabii ki iyi olur. Ha, gelmeyecek anlamı da taşımasın. Bugün böyle olur, yarın durumlar değişir. Fenerbahçe'den istedikleri İsmail Yüksek artı para formülü yeniden devreye girebilir. Şu an için uzak ihtimal, şu an için diyorum arkadaşlar. Yarınlarda durum değişebilir. Tuttosport'a göre Milan'da Yusuf Akçiçek için resmi teklif yapma hazırlığındaymış. Yani oyuncuyu tutabilmek zor olacak. Hatta Kocaeli maçında olmamasının sebebi olarak transferinden bahsediliyor. Bahsediliyor da profesyonellik bu. Benfica'da Kerem'i Fenerbahçe'ye verecekken kalktı 11'inde oynattı. Sakatlık olmasın ne olur ne olmaz düşüncesi de olabilir. Bana kalırsa Yusuf Akçiçek gidecek. Zaten dediğim gibi Mourinho yerli oyunculara pek şans vermiyor, tanımıyor. Bundan dolayıdır ki zor anlar yaşatıyor. Bundan dolayıdır ki futbolcular Fenerbahçe'yi ne kadar sevse de oynama istekleri artıyor. Bir de alacak olduğu maaş artacağından dolayı önce paraya gitmek isterler ki Yusuf Akçiçek de bunu yapacak gibi. Gelişmeler bu boyutta arkadaşlar. Taliman transferiyle ilgili bir iki cümle daha kurayım. Bazı arkadaşlarımız onu hantal buluyor ama ben tam tersi düşünüyorum. İyi futbolcu zaten iyi futbolcu olmasaydı güncel piyasa değeri 35 milyon euro olmazdı. Fenerbahçe'nin teklifi ise 25 milyon euro civarlarında olacağı bilgisi var. Hatta bu rakamı çıkabildiği takdirde transferin gerçekleşeceğini servis eden adabası olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Yani gelirse de şöyle düşünce var, onu da belirteyim, yani ifade etmenin noktayı koymadan evvel 4+1 yıllık bir anlaşma planlayan Fenerbahçe varmış. Oyuncu da dediğim gibi maaşa okeymiş. Şartların oluşması halinde transferin gerçekleşeceğini ifade ederek bu sefer noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.